Çocukların düşünme ve öğrenme becerilerini geliştirerek akademik başarılarına katkı sağlayan MentalUP eğitici zeka oyunlarını incelediniz mi? MentalUP çocuk gelişim uzmanlarının, akademisyenlerin ve oyun tasarımcılarının bir araya gelerek geliştirdiği hem bilimsel hem eğlenceli beyin egzersizleri uygulamasıdır. İçerisindeki tüm egzersizler oyun şeklinde tasarlandığı için çocuklar MentalUP'ı ek sorumluluk olarak görmüyorlar. Severek ve eğlenerek kullanıyorlar. MentalUP çocukların teknolojiyi kontrollü ve faydalı kullanmalarına olanak sağlar. Zihinsel becerilerin dengeli gelişimi için her çocuğun öğrenme hızına uygun, kişiye özel, günlük 20 dakika ile sınırlı çalışma planını otomatik hazırlar. Çocuklar birbirinden eğlenceli zeka oyunlarını oynayarak düşünme ve öğrenme becerilerini geliştirirken sizler de onların gelişimlerini raporlama ekranlarında gözlemleyebilirsiniz. Bu raporlar çocuğun öne çıkan becerileri ve geliştirilebilir becerileri hakkında size güçlü ipuçları sağlar. Dikkat, hafıza, görsel, sözel, mantık becerilerinin hangilerini daha etkin kullanıyor? Örnek raporda çocuğun görsel becerilerinin diğer becerilerinden daha gelişmiş olduğunu kolaylıkla gözlemleyebiliyoruz. O halde bu çocuk görsel sanatsal faaliyetlere daha yatkın olabilir. Aynı şekilde sözel oyunlardaki performansının diğer kategorilere göre daha düşük olduğunu da gözlemliyoruz. Bu da demek oluyor ki diğer alanlarda potansiyelini kanıtlamış bu çocuk sözel becerilerini de belirgin bir şekilde geliştirebilir. Bu ekranları sık sık kontrol edip çocukların zaman içerisindeki gelişimlerini an ve an takip edebilir, onlara daha sağlıklı yönlendirmeler sunabilirsiniz. Dilerseniz çocukların becerilerini kendi yaş grubunda değerlendirerek potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olabilirsiniz. Ailelerin en sevdiği, en faydalı çocuk uygulaması MentalUP'a Google Play Store, App Store veya mentalup.net üzerinden erişebilirsiniz. Birkaç basit adımda kullanıcı adı ve şifrenizi oluşturarak hemen başlayın. MentalUP düzenli kullanımda düşünme ve öğrenme becerilerinin gelişimini destekler. Hadi çocuklar, eğlenceli gelişimin tadını çıkaralım.